Sosyal medyanın büyük önemi var. Hem onu düşünerek hem de Yakup'la birleştirip insanlara duyurmayı hedefledim aslında bu çalışmada. Umarım hedefimize ulaşmış oluruz. Çok insana ulaşırız. Yakup evladımız da bir an önce sağlığına kavuşmuş olur. Çünkü cidden çok büyük bir meblağ, çok insana ulaşmamız gerekiyor.
Yakup'un sesi şu anda daha çok duyulmaya başladı. Daha çok gönüllüleri, destekçileri artarak devam ediyor. İnşallah kampanyamızın sonunda bizden istenen 3 milyon 200 bin dolar hastane masrafını toplayıp Yakup evladımızı Dubai'ye götürüp tedavi ettireceğiz.